Ne yapalım abi?
Yok, sıkıntı yok.
Abi al dersen alalım, kapat dersen fark etmez.
Abi yapacak bir şey yok. Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda TikTok'ta 612 bin kişinin izlediği, çok uzun olmayan bir sürede 612 bin kişinin izlediği bir videoyu önüne koyacağım. Sonra devamını bu yorumu yapıyorum. Şimdi orada videoda gördüğünüz gibi ben böyle çok geniş mahzenler, böyle duvarlar falan ölçmüştüm çubuklarla. Ondan sonra kazdık kepçeyle, su tuzağı çıktı. Şimdi su tuzağı çıktığı zaman ne yaparsınız? Aslında su tuzağının çaresi var. Ama tılsım değilse o tabii ki. Yani tılsımdan kaynaklanan su tuzağı ise yapacak bir şey yok. Ama gerçekten su tuzağı ise onun çaresi var. Şimdi oranın yanında dere vardı. Biz dere seviyesine indiğimiz zaman o derenin suyu oraya sızdı. Aslında su tuzağı olmasa bile normal olabilecek bir şey. Ama adamlar ne yapıyor? Dere burada, işte bahçe burada. Çok uzaktan bu bahçenin altına uzaktan tünellerle giriyorlar. Çok uzaklardan böyle şey yapıyorlar. Mahzenler yapıyorlar ve o zaman o su tuzağı da engellememiş oluyor. Derenin yanına niye yapıyorlar bunu? Dereden su oraya sızsın, kimse kazamasın diye. Peki bunun çaresi ne? Su tuzağının çaresi ne? Onu söyleyeceğim bu videoda. Şimdi su tuzağı, dere burada. Sizin mahzeniniz burada. Derenin hemen yanında. Derenin seviyesinin altına geldiğiniz zaman buradan su sızıyor. Yanlardan içeri su sızıyor. Su tuzağına da gerek yok zaten. Su tuzağının mantığı o zaten. Dereye yakın olur su tuzakları veya bir yerden bir su kaynağını su tuzağına bağlarlar. Siz dokunduğunuz zaman her taraf su basar. Peki bunun çaresi ne? Şimdi kepçe burada. Burayı kazıyoruz. Şurada su tuzağı var değil mi? Şurada su tuzağı var. Siz bu kepçeyi su tuzağına kadar iyice seviyesini indirirsiniz, indirirsiniz. Bu sefer su tuzağı size yakın olur. Bir de suyun alanını genişletirseniz orası dolana kadar sizin kazma vaktiniz olur. Yani o su tuzağının patladığı yeri çok genişletirseniz ve kepçenin sizin oraya kadar inerse su olmayan yerden, yani mesela su burada, su tuzağı burada, siz kepçeyi hemen üstüne kadar indireceksiniz aşağı. İndirdiğiniz zaman kepçenin su olsa bile bomu rahat bir şekilde vurabilir oraya. Vurduğu zaman bu sefer ne olur? Su tuzağı patlar orada, iyice patlar komple. Su tuzağı patladığı zaman da bu sefer ne olur? Aşağıdaki mahzenin duvarlarından vurursunuz. Bu sefer mahzenin içine su dolar. Ve mahzenin içindeki altınları, neredeyse oradaki altınlar, oradan alırsınız ve şey yaparsınız. Mahzen iyice su dolana kadar siz malzemeyi alırsınız, kepçeyle beraber çıkarsınız. Olay bu.
Yani aslında her şeyin çaresi var. Her şeyin çaresi var. Diyelim ki kepçeyi çıkartamadınız. Oradan tonlarca altın çıkarttınız. Kepçe oradan çıkmıyor. Kepçe ne kadar? 1 milyon, 2 milyon. Altınlar ne kadar? Milyonlarca dolar. Dolayısıyla kepçeyi gömersiniz oraya. Artık bir hurdaya verdik mi, hurdaya mı çıkartırsınız yasal olarak, nasıl yaparsınız bilmiyorum. Veya ömür boyu bunun vergisini ödersiniz. En son hurdaya verdik dersiniz. Plakasını çıkartırsınız, verirsiniz devlete. Tamamen düşülür. Düşülür falan bir şekilde ayarlanır. O sıkıntı değil. Yani aslında su tuzağının çaresi var. Bir de diyelim ki sizin su tuzağınız burada. Burada patladı. Siz yan tarafta bu su tuzağını burada patladı ya, buradan yan taraftan böyle bir şey açacaksınız. Daha aşağı ineceksiniz. Daha aşağı indikten sonra bu su tuzağına doğru buradan gideceksiniz koridorla. Koridorla gittiğiniz zaman bu su tuzağının patlayan yeri, suyu oraya vereceksiniz. Yani su gelir gelmez oraya gidecek. Aşağıda çok uzakta bir yerde koridor yapıp orada büyük bir alan açacaksınız. Su, gelen su olduğu gibi oraya gidecek. Bu sefer burada az miktarda su olacak. Sizin kepçenize kazma hakkı verecek. Yani kazma kolaylığı verecek. Aslında su tuzağında çaresi var. İşte su tuzağı yakalandı, hiçbir şey alamadın. Alırsın. Son çare oraya el bombası koyarsın, dinamit koyarsın, patlatırsın havaya. Alırsın yani. Su tuzağıyla bir şey alınmayacak diye bir kural yok. Ama su tuzağı bir tılsımın çaresi, parçasıysa o zaman zor alırsın. Yani tılsımı da kim yapıyor? Papaz yapıyor. Şimdi gitmiş adamın iki tane cini var. Birkaç tane sure biliyor. Hocayı götürüyorlar. İşte sen gel burada tılsımı çöz. Aha çözer. Öyle <laughs> bir şey yok. Tılsım çözmek kolay bir şey değil yani. Ben mahzen bulduğumuz yerde bundan 15-16 sene önce benim ölçtüğüm yerlerden mahzen çıkmıştı. Öyle bir yerde şey çıktı. Ne derler ona? Mahzeni bulduk, altınlar yok. Tılsımla gösterilmedi. Defalarca kaza geçirdim falan. Ben oraya laptopu götürdüm. Sihir bozma duaları okutturdum. Buna rağmen tılsım belki etkisi azaldı ama tam anlamıyla çözülmedi tılsım. Çünkü tılsımı yapan kim? Papaz. Ha, çok tesirli dualar var ama kişiye özel onlar dualar tesir eder. Yani özellikle böyle define büyülerinin böyle bozması falan filan kolay değildir. Ve büyüyü kim yapıyor? Papaz, rahip, kimse kim? Sen oraya papaz getireceksin. İmkanları zorlayacaksın, papaz getireceksin. Yani en iyi büyü yapan kişi en iyi bozan kişidir mantık olarak. Şimdi papazın yaptığı bir büyü bir tane cinci hoca çok fazla ileri seviye ilim sahibi değilse bozamaz yani. Olay bu. Olay bu. Yani biz zamanında yanlış yaptık. Defalarca kaza geçirdim. Köprüden uçtum. Bıçaklandım. Saldırı düzenlendi. <laughs> Başımıza gelmeye kalma. Cezaevine de girdim. Halen daha o tılsımların etkisi var belki de ben. Cezaevine girdim. İşte troller benimle uğraşıyor. Kanalım kapandı. Bilmem ne oldu. Dünyanın her yerinden tehdit alıyorum falan filan. Başıma gelmeye kalmadı yani tılsım yüzünden. Bazıları tılsıma <laughs> inanmaz da onun cezasını diyelim, cezasını çeken bilir. Tılsıma en iyi kim inanır? Tılsımla ilgili sıkıntı yaşayanlar inanır. Dolayısıyla tılsıma ben inanırım çünkü çok ciddi sıkıntılarını yaşadım bunu.
Ama tılsım yoksa, sadece su tuzağı varsa su burada değil mi? Ne yapıyor? Sadece kazıyı genişletmek bile yeter sana. Su buradan akıyor değil mi? Buradan fışkırıyor. Sana bu yerde derinlik vereceksin. Suyu oraya aktaracaksın. Sen burayı rahat bir şekilde kazacaksın. Ama kepçeyle tabii ki. Paletli kepçeyle olur. Paletli kepçeyi aşağı indireceksin. Sen su tuzağına çok yakın olduğun zaman paletli bir kepçe burnuyla güçlü bir şekilde vurduğu zaman dağıtır orayı. Ondan sonra su bu sefer yer altındaki mahzenin içine iner. Ama o arada sen mahzenden patladığı zaman o su oraya indiği zaman sen o arada bakarsın nerede altın? 3 işte 5 metre sağda altın var. Kepçeyi oraya doğru sürttürsün. 5 metre sağdan alırsın. Kepçeyi çıkartamasan da kalsın orada. Yani kepçe 1 milyon 2 milyon oradan sen belki milyar dolarlık altın alacaksın yani. Olay bu. O yüzden kimse su tuzağı, yani paradan haber versinler, çağırsınlar beni, ben en kral su tuzağını hallederim. Başka yön verirsin, su diyelim ki buradan geliyor. Çubuklarla ölçersin. Su buradan geliyor bu tuzağa. Burası su tuzağı. Bakın başka yerden buraya su geliyor. Sen ne yaparsın? Bu suyu buradan kepçeyle patlatıp başka yöne verirsin o suyu. Buradaki su biter. Yani suya, su tuzağından dolayı gelen suya yön vermek bile su tuzağını bitirir. Dolayısıyla kimse işte su tuzağına denk geldin hayatta orada alamazsın demesin. Su tuzağına denk gelenler gerek bütün masraflarını karşılasın, kepçesini hazırlasın. Ben ne diyeceğimi, ben nasıl yapacağım, benim dediklerimi yapsınlar. Su tuzağı falan filan hikaye. Hepsini hallederiz Allah'ın izniyle. Bir de çok fazla imkanı olanlara ne yaparsın? Papaz bulursun. Papaz büyüyü bozar, olur biter yani. Her şeyin çaresi var. Kimse çaresi yok demesin.